Şimdi hoş geldiniz beyefendi. Kim bu? Abbas. Abbas Bey nasılsınız?
Evet, iyi geceler Muzo abi.
İyi geceler, hoş geldiniz canım. Nasılsınız?
Teşekkürler abi. Nasılsın?
İyiyim, siz? Rezene yudumladım, bir yudum rezene içtim. Sever misiniz bitki çayları?
Yok hayır abi. Pek kullanmam bitki çaylarını.
Kullandığınız şeyler neler? Ne kullanıyorsunuz?
Kullandığım abi çay, kola, böyle meyve suları.
<clears throat> Yani siz bu hani içecek cinsinde kullandıklarınızı saydınız herhalde.
Evet, yani bitki çayları şöyle sadece hasta olduğunda nane ve limon kullanırım genellikle.
Kim kaynatıyor bunu size? Nane limonu.
Annem yapar veya böyle hazır oluyor Muzo abi. Onlardan kullanıyorum.
Kaç yaşındasınız?
28.
28. Ananızdan başka size hastalandığınızda nane limon kaynatacak, ayaklarınızın altına termofor koyacak ya da karnınız ağrıdığınızda aç yavrum tişörtünü deyip de canım benim deyip göbeğinize termofor koyacak falan birisi yok mu?
Yok Muzo abi, şu anda maalesef yok yani. Sadece annem var.
Bugüne kadar hiç olmadı mı?
Oldu da Muzo abi, yani böyle nasıl diyeyim size, böyle evlenilecek kişi olmadı da.
E tamam, zaten benim verdiğim örneklerde yani karnınız ağrıdığında göbeğinize termofor koyunca evlenecek yani o <laughs> anlam çıkmıyor bundan zaten.
O da olmadı Muzo abi.
Göbek deliğiniz dışa mı pörtlek, içe mi göçük?
Herhalde dışa olmalı Muzo abi. Tam dikkat etmedim de.
Bak bakayım göbek deliğine. Dışa mı pörtlemiş yoksa içe mi oyuk? Hani öyle var ya göbek delikleri. Merak ettim.
Şu anda Muzo abi tren istasyonundayım. Şu anda herkes bana bakıyor. O yüzden bakalım yani.
Bir kenara bir yere git. O da bak tren istasyonunda ne yapıyorsun? Gece saat olmuş 12:20.
Adana'ya gidiyorum Muzo abi.
Nereye gidiyorsunuz?
Adana.
Adana'ya gidiyorsunuz. Neden? Ne var Adana'da?
Evet. Adana'da arkadaşım var. 2 günlüğüne rapor aldım iş yerinden.
Tren kaçta?
Adana'ya gidiyorum.
Kaçta kalkacak tren?
1.30'da Muzo abi.
Tren kalkar kalkmaz oturduğunda o zaman trende bak.
Efendim Muzo abi?
O zaman diyorum şimdi bakamaz, trende bakarsın.
Ha, pardon. Evet. Ama bakarım da Muzo abi, yani o dediğiniz olsa da ne olur, olmasa da ne olur yani.
Olur mu insanı?
Değişen bir şey olmaz yani.
Olur mu? O, ne demek ne olur? Yani sen mesela diyelim ki bir kızsın.
Yok Muzo abi, kız olamam.
Diyelim ki bir kızsın sen. Ben de senin erkek arkadaşınım. Benim göbeğimdeki o göbek şeyi, kordonu, göbeğim dışa pörtleyse ya da içe fark etmez mi senin için? Fark etmez miydi kız olsaydın sen?
Vallahi bilmiyorum Rıza abi, hiç kız düşünmediğim için yani hiç düşünmedim yani böyle bir şey.
Şimdi düşün o halde. Diyelim ki sen kızsın. Ben seni erkek arkadaşım. Göbeğimdeki o delik mi der artık o neyse o dışa pörtlemiş içe geç. Fark eder mi senin için?
Vallahi herhalde fark etmez Rıza abi. O kadar dikkatli bakmam <laughs> yani.
Neden insan sevdiği insanın göbeğini görmez mi? Ne demek yani bakmam?
Biliyorum Rıza abi, yani şu anda bir kadın gözüyle kendimi düşünemiyorum yani. Kadın olarak.
Dayanılmaz derecede mi çirkin geliyorsunuz bir kadın gözüyle kendinize?
Evet Rıza abi.
Ha, beğenmiyorsun kendini sen o zaman.
Evet Rıza abi.
Neye beğenmiyorsun? Nereni beğenmiyorsun sen kendini?
Kendini beğenmiyorum derken yani böyle ben şöyle güzelim, ben böyle güzelim hiçbir zaman söylemedim yani Muza abi. Kendine barışık birisi olduğum için yani.
Beğenmiyorum dedin sen. Şimdi diyorsun kendimle barışık birisiyim.
Yani kadın olarak herhalde beğenmezdim diyorum Muza abi.
Ben nasıl? Erkek olarak beğeniyorsun kendini. Güzel erkeğim diyorsun.
Evet. Yok güzel erkeğim değil mi yani?
Yani seni erkekler mi beğeniyor? Ben anlayamadım. Kadın gözüyle kendini beğenmiyorum hiç diyor ama erkek gözüyle baktığında beğeniyorsun kendini. O zaman sen
Yok yok, ben şu anlamda diyorum Muza abi. Yani kadın olsam diyorum beğenmezdim kendimi diyorum.
ha öyle kadın yani çok cazip gelmiyorsun kadın gözüyle kendine.
Evet. Zaten ben nişanlılıyım Muza abi.
Nesin?
Nişanlılıyım ben.
Nişanlılı.
Evet.
<laughs> Allah seni tependen baksın. İyi yolculuklar. O zaten nişanlılı. Ay, anladınız mı? Ha.